Ee, tabii e, anlattıklarınızı izleyicilerimiz de izliyor. Herkes kendi e, süzgecinden geçirerek değerlendirecek. E, herkes öğrenmek istediğini öğrenecek sonuçta. Derdimiz kimseyi ikna etmek değil, farklı bir görüş açısıyla izleyicilerimizi buluşturmak aslında. Onu özellikle söyleyelim. Yani Abdullah Öcalan'la görüşmüş bir akademisyenin bu süreçle ilgili, yeni süreçle ilgili olarak düşüncelerini öğreniyoruz. Önce onu söyleyelim. Yani ona ona katıldığımız anlamına gelmiyor bu.
Teşekkür ediyorum. Tabii özür dilerim.
O ha şimdi şimdi sevgili hocam ben
Bana bir şey hatırlattınız. Ben onu söyleyebilir miyim? Bir, kısa bir cümle.
buyurun.
Aşağıda yazmışım evimin bu akademi dediğim, yeniden insanlaşma akademisi dediğim bu evin alt katında giriş karşısında o sözüm var. bin dokuz yüz seksen dokuzda ne demişim biliyor musunuz? elli dokuz, seksen dokuz ne yapar? otuz yaşındayım. Bir gün namuslu dindarlar, namuslu ülkücüler ve namuslu komünistler omuz omuza olursa şaşmayınız. Çünkü söz konusu vatan ise gerisi teferruattır diyor ülkücü camia. Ben de sentez bir gelenekten gelen Ali Kemal Özcan olarak diyorum ki otuz yıl önce bu söze, sözüme dayanarak söz konusu ortak vatan ise Süleyman Erbil demiyorum ki Hakkari'den, Süleymaniye'den Edirne'ye gerisi teferruattır. Buyurun.
Şimdi e, İsrail'in e, İran'ı vuracağını günler öncesinden söylemiştik. Çok insan inanmıyordu. Ama ben daha ileri e, gidiyorum. Özellikle geçtiğimiz aylarda e, Şah'ın oğlunun e, İsrail'i ziyareti, ağlama duvarında vermiş olduğu fotoğraf ve e, İran'ın aslında paramiliter iki yapısını Hizbullah ve Hamas'ı yedi Ekim iki bin yirmi üçten sonra bölgede ciddi bir şekilde zayiat verdirmesi, üst düzey kadrolarını bitirmesi ve bugün İran'ı vurması. Buradan yola çıkarak soracağım olay şu: bir, İran'da dinci rejim devrilir ve İran parçalanır mı? Ve doğal olarak Irak Kürdistan'ı, Suriye Kürdistan'ı ve İran, İran Kürdistan'ı dediğimiz üç bir parça, üçlü bir parçalı süreç çıkar mı? Tam da buradan Bahçeli'nin açıklamasıyla beraber bu üçlü sürecin kontrolünü Türkiye alır mı?
İşte Öcalan'ın, ben şimdi Öcalan'ın e, projesine ne isim koydum biliyor musunuz? üç B Birleşme, bütün, bütünleşme, büyüme projesi. Birleşme, bütünleşme, büyüme projesi. Bu projeyi çalışan tek siyasi şahsiyet ve felsefi şahsiyet. Evet, çünkü okuyor adam. Abdullah Öcalan'dır. Ama bunu herhalde işte bardak doldu. Anlayan İkinci siyasi şahsiyet de Bahçeli oldu gibime geliyor. Bu abartılı değil. Dolayısıyla eh, e, Türk-Kürt ilişkileri derken biz sadece Türkiye Kürt, Türkiye'nin yirmi milyon Kürdünden bahsetmiyoruz. Size bir örnek yine bakın e, şeye verdim, o Akşener'in gazetesi e, yayınlamadı. E, hep anarım kendisini. O da iyi bir dostum. E, Yeni Çağ Gazetesi'nden e, Arslan Tekin. <clears throat> E, Türk-Kürt ilişkileri e, Türkiye Türkleriyle sınırlı değil. Ben İngiltere'de e, şeyden sınır dışı edilmiştim o zaman Barzani'nin bölgesinden. E, döndüm, geri döndüm, sudan çıkmış balık gibiydim. Bir neyse hemen e, benim biraz yeteneklerim Allah vermiş bana fazla. Dekorculuğa başladım. Hemen birkaç ay sonra da bir dükkan açtım. İşe başladım. O dükkanı bir süre sonra sattım. Sattığım kişi kim biliyor musunuz? Doğuklu, Doğuk. Doğuklu kentini biliyorsunuz değil mi? Yani Barzani bölgesinin önemli şehirlerinden biri, bir sanırım Hevler, yani başkentten sonraki en büyük şehirdir. Doğuklu e, Nihat. Baktım masanın üstünde şey var. E, bu ehliyet e, çalışma hazırlık kitabı. Türkçe. Aa. Ya şimdi Türkiye Kürdü olsa şaşırmayacağım. Bu adam Doğu Kürdü. Yani Irak'tan gelen, ana dili işte eğitim dili Arapça olan bir Kürt. Allah Allah. Dedim Nihat bu ne dedim. Türkçe'ye çeviriyorum söylüyorum. Önce Kürtçe başladım sonra Türkçe'ye çevirdim. Dedi abi e, ehliyete hazırlanıyorum. E, Nihat dedim sen dedim İngilizce bilmiyor musun? Yok abi dedim. Kaç senedir? İki senedir buraya gelmişim. E dedim sen e, Türkçe daha kolay dedi. Ben Türkçe girerim dedi imtihana sınava. Böyle çalışıyorum dedi. Aa. Dedim Türkçeyi kimden öğrendin Nihat dedim. Abi dedi bizim buradaki Bingöl ve e, Karakoçanlı e, kebapçılardan. Anlatabildim mi Türk-Kürt ilişkilerini? Çok kapsamlı bir alandır. Bu cümleden daha kısa, daha vurucu anlatmak mümkün değil. İki sene içerisinde Doğuklu Kürt Türkçeyi kimlerden öğreniyor biliyor musunuz? Bingöl ve Karakoçanlı Kürtlerden. Bakınız. Türklerle Kürtler arasında doğru mayınlı sınırlar var. Irak Kürtleri, İran Kürtleri. Öcalan bile bunun altına, Öcalan bile derken yani başka bir cepheden yaklaşırken Misak-ı Milli cephesinden ya diyor ki İran Kürtleri bile Misak-ı Milli kültürü gereği diyor Türkiye'den sayılırlar diyor. Bunu Abdullah Öcalan yirmi yıl önce söyledi. Arkadaşlar yani Orta Doğu'daki Kürtlerin hepsi Türkiye Kürtleri de diyebilirsiniz. <laughs> Yanlış anlamayın. Bunlar